Düzce Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü kış mevsimi yaklaşırken sosyal destek çalışmalarını hızlandırdı. Geçen yıl bin iki yüz aileye yapılan Bot ve Mont kampanyası bu yıl iki bin aileye yeniden yapılmaya başlandı. Hayırseverlerle ihtiyaç sahipleri arasında köprü olan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, kayıtlı olan aileler ve özellikle çocuklar başta olmak üzere başvuranlara bir bot, bir mont desteğine başladı. Her yıl ihtiyaç sahiplerine desteklerini arttırarak sürdüren Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Bahçeşehir bölgesinde bulunan Hayır Çarşısı'na müracaat eden ihtiyaç sahiplerine bot ve mont yardımının devam edeceğine dikkat çekti. Yapılan açıklamada önceliğin çocukların ihtiyaçlarının karşılanması olduğu ifade edilirken, ailelerin gerekli belgelerle başvuru yapmasının yeterli olduğu belirtildi.
Dur, dur.
Bahçeşehir'de güzel gözüküyor. Tesis. Deyince güzel gözüküyor.
Onlar güzel olur. yirmi dokuz.